Vallahi ahiretim kafayı yiyecek diye korkuyorum. Kurban oldum Allah'ım işir anayım. Evlat acısıyla sınav. Sakine'yi çok sınandı ya.
Ne bileyim ya, of. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım artık moral vermek için. Yalan da söyleyemiyorum ki. Ne diyeceğim yani Sakine teyze bu senin suçun değil mi diyeceğim? Diyemem ki. Gerçekten çok büyük hata yaptı Sakine teyze. Yani Mehdi'ye bu cesareti o verdi. O yüzden ne diyeyim kendi de biliyor.
Ah kızım. Sakine öbür çocukların da yaptığı hataları Zeynep de çıkarıyor. Kendi usulünce. Kaç kez dedim Mehdi ile Zeynep ayrıldığında karışma sen. Girme aralarına diye.
Yani işte.
Kendi usulünce işte uğraşıyor kadıncağız.
Bir şey söyleyeceğim bak. Vallahi inanılmaz bir şey ya. Sosyal medyada Zeynep var ya gündemden düşmüyor. Görüyor musun? Ya insanlar paylaşıyorlar, arıyoruz diyorlar filan ya. Tüylerim gerçekten diken diken oldu sabahtan beri.
Allah hepsinden razı olsun ya. Ne kadar güzel bir şeymiş bu.
Vallahi. Ya işte böyle durumlarda birlik olmak o kadar önemli ki anne. Yani insanların canı yanarken onların acılarına bir çare bulmak, şifa olmak, bunun için çabalamak. Ya inanılmaz bir şey ya. Vallahi inanılmaz bir şey. Çok kıymetli.
Ay Zeynep'im geldi.
Ay dur dur tamam sakin ol bir.
Zeynep, Zeynep'im. Kurban oldum. Zeynep. Zeynep'im kurban olurum sen mi? Sen mi geldin? Ne işin var senin ya?
Ne demek niye geldin ya? Kızımla Mehdi kayıpmış. Haberiniz var mı?
Sen bu saatte sarhoş musun ya?
Siz ayıksınız da ne oluyor Sultan Hanım? He? Bir kızıma sahip çıkamadınız ya. Tabii işte bak. Erkeksiz ev böyle olur. Değil mi? Böyle olur işte.
Ya sen ne zamandan beri evlatlarını merak eder oldun ya? 3 gün öncesine kadar ortalıkta yoktun sen. Ha? Sen kendine mukayyet olamıyorsun ki değil ki kızına.
Sultan. Bak.
Ben kendime mukayyet olamasam da Zeynep'i ararım, tamam mı? O benim canım. O benim kızım, kızım. Anladın mı?
Kızınmış. Ya Remzi rahmetli olduğunda içip içip sızdın. Evladının cenazesini komşuların gömdü. Gülbin evden kaçtığında bir gün peşine gittin mi, arayıp sordun mu? Avukat kızınla sana bakan damatın ortalıkta yok diye babalık duyguların mı ortaya çıktı? Hadi hadi. Hadi.
Sultan. Ya Sultan.
Hadi hoşça kal.
Sultan. Ben de Gülben'in peşinden gitmedim. Gülben'imin ahı tuttu. Sultan. Ondan mı bütün bunlar Sultan?